Arkadaşlar merhaba, ben Görkem Tok. Bu dersimizde C plus plus programlama dilinde pointerları işleyeceğiz. Pointerlar gerçekten çok önemli bir konu. Neden önemli diyeceksiniz? Bence cevabını biliyorsunuz. C plus plus'ta gelişmiş bir proje geliştirmek istediğinizde, örneğin bir Bluetooth sınıfını kullanmak istediğinizde, örnek veriyorum bir T C P I P ile bir sunucu yazmak istediğinizde ya da Qt'de, Q, e, Qt platformunda C plus plus'ta görsel bir proje geliştirmek istediğinizde pointerlar karşınıza çıkacak. Pointer bilmek zorundasın kardeşim diyecek. Çünkü oradaki her şey pointerla çalışacak. Ve pointerlar C plus plus'ın en bilinmesi gereken en önemli konularından biri. Çünkü C plus plus'la proje geliştireceğim dediğinizde pointer bilmeden maalesef olmuyor. Yani pointer bilmek zorundasınız C plus plus'ta proje geliştireceğinizde. Aslında pointerlar basit bir konu. Sadece teorik kısmı birazcık eksik kalıyor. Teorik kısmı genelde okullarda anlatılmadığı için ya da anlatan insanlar genelde teorik kısmını anlatmadığı için anlayamayabiliyor. Fakat bilgisayar mühendisliği okuyanlar özellikle bilgisayar organizasyonu dersi aldığında ya da bilgisayar mimarisi dersi aldığında pointerları aa pat bu muymuş pointer diyor. Tabii erkenden farkındalık vermek önemli. Şimdi ben öncelikle derse şöyle başlayacağım. Pointerlar nasıl çalışıyor? Sonra kod kısmına gireceğim. Şimdi örneğin biz gelelim. Diyelim ki int, ha, şu, şunu anlatayım, şekli anlatayım. Bu benim temsili RAM'im. Adresi var ve içinde tuttuğu verisi var. Çok basit bir yaklaşımla yaklaştım. Normalde adresler hexadesimal tutulur. Fakat hani burada basit olsun diye ben satır satır isim verdim. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı işte kaç tane varsa o kadar, e, o kadara kadar isim verdim. E, normalde tabii ki hexadesimal ya da işte bilgisayar mimarisi neyse öyle ama donanım kısmına girmiyorum. Ben şu an temsili olarak konuyu anlatmak istiyorum. Bunu da açıklamak istedim. Şimdi buraya geldim. Int a dedim. Ya int a diyeyim. A diye bir değişkenim olsun. Değişken tanımlıyorum şu an tamamen. Şöyle yapalım, hatta ikiye ayıralım. Kod diyeyim şuraya. Tamam mı? Şöyle çizgi çekeyim, olur mu? Kodu buralara yazalım. Ve bu kodun RAM'deki karşılığı ne onu göreceğiz şimdi. Int a dedim. A diye bir değişkenim var. Eşittir dedim, beş olsun. A'ya beş atadım. Bu ne yaptı biliyor musunuz? RAM'e gitti. Kardeşim şöyle gösterelim mi hatta? Düzgün olsun. Ee, aynen şöyle kırmızıyla. Git dedi kardeşim RAM'e. RAM'e gidiyorum. RAM'de örneğin gel. İkinci satır random ya. Artık o an neresi boşsa. Şu an ben ikinciye geldim. iki numaralı adres var ya kardeşim. Git dedi oranın içeriğine beş yaz. Yani bunun verisi beş olsun. Tabii böyle tutulmuyor. Birler sıfırlar şeklinde tutuyor da ben dediğim gibi çok basit bir yaklaşımla yaklaşıyorum. Bunun verisi beş olsun kardeşim dedi. Eğer dedi biri beni ekrana yazdırmaya çalışırsa, örnek vereyim. Şöyle ekrana yazdırma kodumuzu yazalım. Konsoldan çık dedim. A. Tamam mı? A'yı yazdır dedim. Git dedim kardeşim. Bunu da yeşille gösteriyorum. Bakın şöyle.
Git dedim kardeşim. Git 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 git. Hmm. A neyi gösteriyor? İkinci adresi gösteriyor. Yani ben ikinci adresteymişim. İkinci adresi gösteriyor da benden adres istemiyor adam. Bu bir adres tutan değişken değilmiş ya da adres görülme talebi yok. O zaman git diyor ikinin içeriğindeki içerik ne? beş. Hmm diyor. Gel beşi ekrana yaz. Çıktı beş olur. Yazalım. İşte basit bir şekilde böyle çalışıyor. Çıktı beş olur. Peki. Gelelim temel konuya. Bu A'nın adresini nasıl göreceğiz? Yani A'nın şu adres kısmı var ya, şurası var ya. Şurası. Ya şu tuttuğu iki işte. Şu iki var ya, bunu nasıl göreceğiz? Hemen gelin bakalım. Şunu yaptığınızda konsoldan çık. Konsoldan çık. Ya da şöyle yapalım. Heh. Konsoldan çık. Ne yaz? A'nın A'yı yaz. Ama nasıl yaz? Adresini yaz. A'nın adres karşılığını yaz. Şuradaki V operatörü var ya. Şu V operatörü. Şu. V operatörü. Bu V operatörü tanımlanmış değişkenin adresini yaz anlamına gelir. Tamam mı? Bu da bu sefer nasıl işleyecek biliyor musunuz? Bunu da maviyle gösterelim. Hani soldan sağdan sola ilerliyor ya süreç. Geldim. Benden bir A var. Hmm, A'ya gittim. Şöyle A nerede? Yine ikide tutuluyor. Yani A'nın tutulduğu yer şurası. Şu ikinci adres. Bakın çiziyorum şöyle. Gittim. E ne demişler? A'nın değerini istememişler ki. A'nın yanında bir tane V istemişler. Yani neyi istemişler? A'nın adresini istemişler. Gel o zaman kardeşim. Çıktıya şöyle yeşille gösterelim onu da. Çıktı. Ee, iki olur diyorum. iki olur. Yani adresi olur. RAM'de tutulan adresi olur. Tamam. Süreç böyle. Gelin isterseniz bunu bir kodlamayla görelim. Nasıl çalışıyor? Hemen geldim kod ekranıma. Int dedim. A eşittir beş. Tamam mı? Konsoldan çık dedim A. Tahmin ediyorsunuz ki hatta şöyle yazalım. Daha böyle temiz bir görünüm olsun. A değişkeninin değeri dedim. A'yı yaz dedim. Tamam mı? Sonra geldim yine konsoldan çık diyorum. Temiz olsun diye görünüm. A değişkeninin adresi dedim. Geldim. Kardeşim dedim gel adresini yaz.
Yani o stream operatörmüş. Neyse, şu an ona girmeyelim. Yani şu adresini yaz demek bu değişkenin. <clears throat> Ha, bir de endline koyalım isterseniz. Şöyle daha böyle temiz bir görünüm olsun diye bunları teker teker ekliyorum. Normalde yoksa tek bir şekilde quote'a eklerim bunu ama düzgün gözükmeyecek. O yüzden böyle temiz gözüksün. Bakın ne yaptı? Hemen geldim. Bak ne verdi? A değişkeninin değeri. A değişkeninin adresi. İşte F dokuz altmış dört böyle uzunca bir yerdeymiş RAM'de. Bunu her çalıştırdığınızda farklı verir arkadaşlar. Bakın bu sefer daha farklı verdi. Nedeni ne? Adı üstünde Random Access Memory. Yani nereye atmak istiyorsa o an RAM pat diye oraya koyuyor. Bakın yine çalıştıralım, yine farklı verecek. Yani bu sabit bir değer değil. Onu demek istiyorum. Bu RAM'deki adres değişken bir değer. Tekrar run ettiğinizde proje içinde sabit. Proje sonlanana kadar ya da son yani proje kapanana kadar. Şimdi bu böyle çalışıyor. Peki kardeşim, bunu hallettik. Bu güzel. Geri alıyorum. Ya ben pointer'ı nasıl kullanacağım? Burada pointer'ın olayı ne? Buna bakalım. <clears throat> Şimdi geldim buraya. Bir değişken daha tanımlıyorum. Diyorum ki sen integer a'sın. Tamam mı? Integer a olsun yine. beş olsun. Bu sefer yine farklı olsun. Tekrar çalıştırdık ya kodu. Biz de şimdi bilgisayar gibi davranıyoruz. Geldim, geldim, geldim. Hop, a bir boşmuş. Şimdilik bire atayım. Ya da hatta bire atmayayım da daha değişik olsun. Şöyle geliyorum. Hmm, dört boşmuş ya. dörde atayım. Geldim. Dördüncü adrese gidiyorum, ne yazıyorum? beş yazıyorum. Yani bunun değeri beşmiş. Verisi beş. Yani ben ekrana bunu yazdırmak istediğimde beş yazacak. Bunu biliyoruz zaten. Peki bir de pointer tanımlaması yapayım. Yani ben az önce şunu yazdırıyordum ya. İşte ekrana code A dediğimde bana buranın adresini yazıyordu ya. beşin adresini yazıyor. Adresi yani dördü dördü yaza, yazar ya. Şu an bunu hani böyle bir projede çalışsaydık. Adresini yazar ya. Şimdi peki ben buradaki şu var ya, farklı bir renkte gösterelim. Şu var ya. Ya kardeşim ben bunu neye atacağım? Ben bunu bir yerde tutmak istiyorum. Bunu nerede tutacağım? Aklınıza geldi değil mi bu soru? Heh, bunu tutmak istediğinizde şunu yapıyorsunuz. Yine integer, yani integer tipinde bir pointer, yani integer'a ait bir pointer tutacağım diyorum. Integer değişkenine ait bir pointer tutacağım diyorum. Integer a ptr yazayım, olur mu? Yani a'nın p pointer'ı. Hatta şöyle ayıralım, daha böyle güzel gözüksün. A'nın pointer'ı dedim değil mi? Bunun bir pointer olduğunu şöyle yazalım. Bunun bir pointer olduğunu nasıl gösteriyorum biliyor musunuz? Şöyle gösteriyorum. Hı. Diyorum ki bu bir pointer'dır. Ya da a'yı silelim, direkt ptr yazalım pointer anlamında. Tamam, bu bir pointer'dır diyorum. Yani integer'ın tanımlayacağınız değişken tipinin başına yıldız eklediğinizde siz diyorsunuz ki bu bir adres tutar.
Ben bunu çağırdığımda gideceğim. O benim içimdeki değişken neyse onun adresini göstereceğim. Yani bu içerisinde RAM'de içinde veri olarak o, o değişkene ait adres tut, adresi tutacak. Atanan değişkene ait adresi tutacak demek istiyorum. Bunu nasıl atıyorum? Örneğin böyle bir şey yazdım. Tamam mı? Geldim. Hatta direkt şurada yazarken yazayım. Şöyle yazayım. Int ptr eşittir diyorum. A'nın adresi. Karışık olmadı. Zaten biliyorsunuz. Şu neydi? Şu neydi? Adres demekti. Yazalım. A'nın adresi. E tamam. O zaman bu ne demek? Hemen bunu da yazalım. Şu. Şu da ne demek? Ben integer tipinde bir değişkenin, ben integer tipinde bir değişkenin adresini tutarım demek. Değil mi? Yani şu yeşil için diyorum. O zaman atadım değil mi? Peki bu RAM'de nasıl işliyor? Bir de bunu görelim. Siz, şunu geri alayım. Şurada bir tanımlama yaptık ya. Şunu da kırmızıyla gösterelim. Gidiyor önce RAM'e. Örneğin işte dokuz var. dokuza verdi şu an. Örnek veriyorum. dokuza geldim. dokuzuncu adres değil mi? dokuzun içinde ben bir adres tutacağım diyorum veri olarak. A'nın adresini. A'nın adresine dörttü kardeşim. O zaman gel dördü yaz. Bak ne yaptı burada? Kendi içinde değişken olarak şöyle yazayım. A'nın adresini tuttu. Peki hadi gelin bunu test edelim. Yani anladınız değil mi? Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. P T R de RAM'de bir yer kaplıyor. RAM'de bir yeri var. Yani şu pointer olarak tanımladığım değişkenin de, adres değişkeni olarak tanımladığım değişkenin de RAM'de bir yeri var. Ama veri olarak A'nın, yani veri olarak ben bir adres alırım diyorum. Burada da A'nın adresini aktardım gördüğünüz gibi. Hemen geliyorum buraya. Hemen bunun uygulamasını yapıyorum. Alta bir tane integer P T R diye bir şey tanımladım. Tabii bu ne dedik? Adres dedik. Tamam mı? Eşittir dedim. A dedim. Bakın ne yapacak? Hata verecek. Diyecek ki ya kardeşim ben bir adres tutuyorum. Sen bana geliyorsun değişkeni veriyorsun. E benim RAM'de, RAM'in içinde oluşturduğum alan buna uygun değil ki diyor. O zaman diyor sen bunun bana adresini aktar. Bakın ne yaptım? Adresini aktardım. Şurası bir adres. Ben de diyor zaten bir adres tutarım. Benim değişkenime ait olan. Hemen gelelim yazdıralım. Diyelim ki e, P T R'nin içeriği diyorum. Hemen yazalım. P T R. Direkt verdim bakın gördüğünüz gibi.
Yine şuradan isterseniz bir code end line diyelim. Şey olsun, gözüksün. Bunu verdim. Şimdi bunu bir run edelim. Bakalım neymiş. A'nın değişkeninin adresini biliyorum zaten. Bakın ne yaptı? Aynı şeyi verdi. Ee, tabii böyle daha güzel gözüksün isterseniz ya bir dahakine Türkçe şeyi ekleyeyim, library'yi ekleyeyim. Basit bir şey de. Hatırlamıyorum açıkçası nasıl eklendiğini. Ee, onu bir dahakine eklerim konsola. Geldik. Bakın ne yaptı kardeşim? A'nın değişkeni neydi zaten bu? Kod karşımda. E, A'nın adresi neydi bu? E, P T R'nin içeriye zaten ben P T R'ye A'nın adresini verdim. Yani aslında gitti. Az önceki anlattığım gibi kendi içine A'nın adresini yazdı. Peki ben bu P T R'yi nasıl çağıracağım? Yani P T R'ye diyorum ki sen içinde tuttuğun adresin değerini ver bana. E bu nasıl çalışıyor kardeşim diyeceksiniz. Hemen geldim buraya. Geri aldım şu şekilleri. Tamam mı? P T R'ye de şöyle geri almayayım hiç. Koydum. P T R zaten dört var değil mi? Şuraya iniyorum. Diyorum ki konsoldan çık. Az önce ne yaptık? Ee, şunu yaptık. Yine siyahla yazalım. Şöyle. Konsoldan çık. A'yı yaz. Pardon. P T R'yi yaz. Ne yaptı bu? Gitti. P T R'nin verisini yazdı. Ama verisi ne? Verisi P T R'nin verisini yazdı. Peki P T R'nin içerisinde ne var? dört var. Yani dört ne? Adres tutuyor aslında. dört benim atadığım A değişkeninin adresi dedi. Peki. Şimdi ben P T R'nin şunu yapmak istiyorum. Ben P T R'nin içeriğini yazdıracağım. Başa yıldız koyup, bakın yıldız koyup P T R yaptığımda nasıl işliyor bu makine dilinde biliyor musunuz? Bu bana tuttuğun adresin değerini yaz demek. Peki makine dilinde nasıl işliyor? Bunu şu turuncuyla gösteriyorum arkadaşlar. Geldim. Git dedi sen bir P T R'ye kardeşim. P T R nerede? Burada. P T R burada. Bunun içinde ne var? dört var. Tamam. Ama ben yıldız koydum değil mi? Yıldız ne demek? Yani şu başına koyduğum yıldız şu demek. Ee, sen git bana, git sen P T R'nin içinde tuttuğu adrese git demek. Hop gittim kardeşim. Ve onun içinde bulunan değeri, veriyi yaz demek. Yani şu veriyi yaz. Ne yaptı bu geldi? beş yazdı. beş çıktısını verir. Anladınız mı? Olay basit. Yıldızı koydum. Zaten P T R bir pointer'dı ya. Pointer'ın de, ya değili gibi düşünün. Yani değerini yazdırmak istiyorum. Ya da pointer'ın içindeki pointer'ın değerini yazdırmak istiyorum anlamında. Anlayın. P T R'ye git kardeşim. Gitti. Nereye geldi? Tekrar anlatıyorum. Uygulamasını yapacağız birazdan. Hop. dokuz numaraya geldi. E dokuz numaranın içinde ne var? dört var. E kardeşim benim dörtte işim yok. Ben, benden bir yıldız konulmuş başıma. Yani şunu demek istiyor. dördün olduğu adrese git. dördü, dördün adresi, yani dördüncü adrese git. Pardon. Dördüncü adrese gittim. Bunun bana değerini yazdır. Değeri ne? beş. İşte pointer bu.
Şimdi size bunu ispatlamak için de şöyle bir şey göstereceğim. İsterseniz şu pointer var ya, şu pointer değişkeni. Bu pointer'ın tuttuğu adresi de gösterebilirsiniz. Bakalım nasıl. Bir de şöyle bir şey yazıyorum. Code. Önce yine endline yazalım. Yine temiz gözüksün diye böyle yapıyorum. Code. P T R'nin kendi adresi. Şimdi adres of diye bir tane C plus plus'ın on bir versiyonunun ve üstünde bulunan bir fonksiyon var. Bu fonksiyon bir pointer'ın adresini veriyor. Yani kendi has adresini, kendi adresini. P T R'ydi zaten. Çalıştırıyorum. Bakın ne verdi? Pointer'ın kendi adresi bu. Yani şu adresin içinde değer olarak aslında bunu tutuyor. Tamam mı? Bunu demek istiyorum yani. Ee, pointer'la alakalı şu an kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Umuyorum açıkça anlattığımı düşünüyorum. Yani umarım açık, açıklayıcı anlatmışımdır ve dersten memnun kalmışsınızdır. Pointer'lar gerçekten basit bir konu. Pointer'ı bir kere mantığını kaptığınızda o her yerde kullanırsınız. Çok hoş bir konudur. Gelecek dersimizde Pointer'la ne yapacağız? <clears throat> Pointer'la fonksiyon kullanımı ya da pointer'ı ne amaçla kullanırız? Birazcık alıştırma yapacağız ve açıkçası pointer'ları bitireceğiz. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi kalın. Bol kodlu günler. Hoşça kalın.